Günaydın Sabri abi, iyi sabahlar.
Teşekkür ederim. Transfer Merkezi hem bir dergi hem de aynı zamanda Twitter'da çok ciddi takipçisi olan bir account, bir hesap ve onun yazarlarından Yiğitcan. Yiğitcan, bugün seninle Şampiyonlar Ligi'ni konuşmak istiyorum ama öncesinde senin ben futbolu çok yakından takip ettiğini de biliyorum. O futbolu çok yakından takip ederken notlar aldığını da biliyorum. Ve o notlar alırken bazen futbol severlerle, daha çok kulüp yöneticileriyle, teknik direktörlerle paylaşmak istediğin bazı isimler olduğunu da biliyorum.
Hı hı.
Mesela bana yazmışsın 2 tane stoper var abi diye.
Hı.
Lütfen onlardan <laughs> bahseder misin?
<laughs> Evet. Tabii Sabri abi. Şimdi şöyle, benim yaklaşık 4 senedir takip ettiğim bir stoper var. Hatta bundan önce 22 Temmuz'da ayrıldığım bir yayın grubu vardı. Orada haberini yapmıştım orada çalışırken. Bilic Beşiktaş'a geldiği zamanda Bilic'e menajerler tarafından önerildiğini duymuştum Hırvat bir arkadaşımdan. Ondan sonra haberini yapmıştım ama Bilic sanıyorum kale almamış. Pek fazla hani oyuncuyu değerlendirmemiş. Ben şöyle söyleyeyim ya, senede 700 maç, en az 700 maç izliyorumdur muhtemelen ve bu oyuncu sayesinde ben Romanya Ligi'ni takip etmeye başlamıştım çok sıkı bir şekilde ve hatta onu takip ederken yine çok iyi bir oyuncu daha görmüştüm. Artık şu anda da onun sayesinde takip ediyorum. Çünkü transfer oldu bu oyuncu. Şimdi şöyle Sabri abi, Zarko Markovic diye bir stoper.
Hı hı.
87 doğumlu, benden bir yaş büyük. Sol ayaklı, 2.04 boyunda, 102 kilo. Ama hani ağır olduğu öngörülebilir fakat çok çevik. 2.04 boy ve 100 kiloya rağmen çok çok çevik bir stoper.
Ya bir dakika Yiğit Can Ertunç, şimdi gözümün önünde canlandırıyorum.
Efendim.
2.04 boy ve 102 kilo ve çabuk çevik bir oyuncu.
Çok çevik abi.
<laughs>
YouTube'da bulabilirsin. Gerçekten hayret edersin yani.
Bir şey söyleyeceğim. YouTube'da hızlandırılmış versiyonunu seyretmiş olmuyorsun.
<laughs> Yok yok abi, gerçekten. Yani ben şöyle söyleyeyim. Benim hayatımda en beğendiğim savunma oyuncuları birincisi Jaap Stam, ikincisi Roma'da uzun yıllar oynayan Juan. Üçe de bu oyuncuyu söyleyebilirim. Yani çok garip geliyor kulağa bu isimlerle yan yana anmam bu oyuncuyu ama ben çok şaşırdım. Bu oyuncu 1 Ocak itibariyle <laughs> yani ne işi var o takımda aklım almıyor. Kazakistan'ın Kayrat takımına transfer olmuş ve 88 bin sterline.
Hı hı.
Şaka gibi geldi bana. Yani ben tahmini bonservis bedeli olarak en az 750 bin euro falan tahmin ediyordum. 88 bin sterlini görünce hayret ettim. Yani bu oyuncuyu nasıl söyleyeyim, bu sene Gazmetan'da 10 lig maçında hepsinde 90 dakika oynamıştı Kayrat'a transfer olmadan. Ve bir golü 5 sarı kartı var. Ayrıca bir kupa maçında oynamış Romanya Kupası'nda. Bir maç bir gol. Ben 4 senedir takip ediyorum ve çok samimi söylüyorum, hayatımda izlediğim en iyi stoperlerden birisi. Hayır, genç değil tabii ki, 87'li ama yaşlı da sayılmaz. Yani ben şöyle söyleyeyim, bir Anadolu kulübüyle falan bir bağlantım olsa yemin ederim bunu duyurmak için kapısında yatarım o kulübün. Ya şu adamı alın yani. Hani 88 bin sterlin ya, resmen biraz zorlasan 4-5 arkadaş danaya girer gibi <laughs> gelsin o zaman.
<laughs> Hani zaten hani ebatlar da danaya yakın. Hani öyle şey yaparsın resmen, hani bir sene kiralarsın bir Anadolu kulübüne, alın. Hani siz bakın bakalım.
Yani neredeyse parasını ben vereceğim diyeceksin Yiğitcan.
Sene sonunda sene sonu yok abi, öyle değil mi? Hani sene sonunda nasıl olsa benim kapıma gelecekler, bunu bize sat hesabı. Yemin ederim çok şaşırdım abi 88 bin sterlin duyunca. Bu adam nasıl böyle olur? Hani ben satıcısı olsam en az 7-8 milyon isterim. Mükemmel bir stoper ya.
Dur, ben şimdi radyoda dinliyor olsaydım ve radyomu yeni açmış olsaydım kimden bahsediyorlar bunlar diye sormuştum. Bir daha bahsedelim.
Abi hemen söyleyeyim. Gazmetan'dan şimdi Romanya'nın Gazmetan takımından Kazakistan'ın Kairat Almaty takımına transfer olan Zarko Markovic diye bir stoper.
Evet.
2.04 102 kilo.
Yiğitcan diyor ki 2.04 102 kilo YouTube'dan izleyebilirsiniz.
Sırp.
Çok çevik adam ama ben YouTube'daki videolarından çok emin değilim. <laughs> Hızlandırılmış şekilde alınmış olabilir o kadar çevikse.
Abi ben <laughs> canlı da sağ ol.
İşin şakası. İşin şakası bu.
Canlı da izledim. Yani gerçekten inanılmaz. Solak bir de Türkiye'de çok fazla sol ayak stoper de yok. Ve abi bu kalıpla sol bek de oynayabiliyor. Git gel yapıyor falan, orta açıyor. Ya inanılmaz bir adam. Ne işi var oralarda, aklım fikrim almıyor yani. Çok ciddi söylüyorum. Yani benim ömrümde izlediğim en iyi stoperlerden biri yani.
İşin şakası bu. Biliyorum Yiğit Can Ertunç, sen Güney Amerika'yı da çok yakından takip ediyorsun ve Galatasaray Güney Amerika'ya yöneldiği zaman sen de onlarla birlikte göz atmaya başladın <laughs> tahmin ediyorum.
Evet, doğru.
Aslında çok yansımayan bir isimden bahsediyorsun. Bir İtalyan stoper, pardon, İtalya'da bir spor muhabiri arkadaşından öğrenmişsin.
Kolombiya'da.
River'da forma giyen Eder Balanta.
Aynen. Aynen abi, aynen Eder Balanta dün söylediğim gibi. Ya ben çok şaşırdım çünkü Eder Balanta Barcelona'nın Puyol'un yerine onun veliahtı olarak kadrosuna katıp 15-20 yıl artık ne kadar oynarsa futbol hayatı boyunca hani bu amaçla transfer etmeyi düşündüğü ve yıllardır izlettiği bir oyuncu. Ben öğrendim ki hani Ranocchia'ydı, Burdiso'ydu derken esas amaçları Eder Balanta'ymış Arjantin'e giderken.
Hı.
Bana bunu yine <laughs> Güney Amerika'dan bir arkadaşım söyledi. Ve şöyle, pardon İtalyan arkadaşım söyledi. Diego Iagulli diye bir spor muhabiri. Neyse ya bu oyuncu nasıl söyleyeyim, daha ilk sezonunu bitirdiğinde Sabri abi Arjantin'de değil direkt Güney Amerika'nın en iyi stoperlerinden biri olarak hani tamam ya hani Güney Amerika'nın en iyi stoperi bu deniliyor. Kolombiyalı. Ben oyun stilini ve görünüşünü benzeteceğim birkaç oyuncu var. Görünüş olarak şeye benziyor. Hatırlar mısın bilmiyorum. Sevilla'da bir zamanlar Aquivaldo Mosquera diye bir stoper vardı.
Hı.
Hatırlıyor musun bilmiyorum. Kafası o. Yani kafa olarak direkt görüntü o. Ama oyun stili olarak şeye benziyor. Atletico Madrid'de Perea vardı. Onu kesin hatırlarsın. Luis Perea çok hızlı bir stoper vardı. Kolombiyalı. Sağ bek ve stoper oynuyordu. Ona benziyor oyun stili olarak. Bir de benim işte inanılmaz beğendiğim Juan.
Roma'da yıllarca forma giyen Juan'ı andırıyor oyun stili. Galatasaray'dan 15 milyon euro teklif etmişler. 12'ye kadar düşmüşler ama yani Galatasaray muhtemelen hani ücreti çok yüksek bulduğu için herhalde vazgeçmiş. Bana öyle geliyor. Belki sezon sonuna bırakmışlardır.
Yiğitcan, iki tane mesaj geldi. İkisi de çok güzel. Yani hedefe <laughs> ulaştığım zaman çok mutlu oluyorum ben. Ali Mert diyor ki Yiğitcan yanlış biliyor. Kilosu 93 diyor. Erimiş olabilir mi? <laughs> 8-10 kilo vermiş demek ki.
Evet.
O da olabilir.
Yok. 102 kilo. 2.04 102 kilo.
Pekala. Atahan Atalay'dan geliyor. Ben Kazakistan'dan yazıyorum diyor.
Hı hı.
Almata'da yaşıyorum diyor. Kayrat Almata takımı bu oyuncuyu biliyorum diyor.
Hı hı.
Buraya yeni transfer oldu. Kazakistan'da vergi ödemedikleri için Markovic burayı tercih etmiş diyor. Ben de gazetede okudum.
Doğrudur.
Bu sene Kazak takımı olarak Shakhtar Karagandi çok büyük bir atak yaptı ve UEFA'da oynadılar. Gelecek sene içinde aynısını Kayrat yapmaya çalışıyor diyor.
Muhtemelen.
Markovic de 2 sezonluk sözleşme imzalamışlar.
İki sezonluk. Hı hı.
Evet.
2 sezonluk imzaladı. Aynen. Zaten ama oranın ağababası o ilk söylediği takım Karagandi, Shakhtar Karagandi. Onların forvetinde Sergey Kiznichenko falan var. Bayağı oralar için hani bayağı güçlü bir kadrosu var. Öyle söyleyebilirim ama bu Kayrat da yapılanıyor galiba. Mesela Zarko Markovic mükemmel bir <laughs> hamle olmuş. Hani hayretle ve gıptayla bakıyorum. O adamın ne işi var orada diye çok garibime gidiyor açıkçası.
Peki o zaman şöyle diyelim, bitirelim bu noktayı. Nihat Aydoğan Twitter'dan yazmış.
Tamam.
Lütfen şu stoperin ismini bir kere daha söyler misiniz? Merak ettim.
Tabii, tabii.
İki tane stoperden bahsettik. İkisini de tekrar söyle lütfen.
Tamam. Birincisi Sırp olan Zarko Markovic. Öbürü de Kolombiyalı.
Yani 102 kilo olup 2.04 boyunda olan bu.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hı hı.
Aynen Zarko Markovic 87 doğumlu. Öbürü de Eder Balanta 93 doğumlu. Eder Alvarez Balanta Kolombiyalı ama River Plate'in futbolcusu. Yani dünyanın en iyi stoperi olabilir önümüzdeki 10 yıl içinde falan. Bu U20 turnuvası için Türkiye'ye gelecekti. Ben yakından takip ediyordum. River Plate izin vermediği için oyuncunun böyle minör bir sakatlığı varmış. Onu çok hani büyüttü herhalde. Bir de galiba transfer görüşmeleri vardı riske atmamak için. İzin vermemişler kupada forma giymesine. Çünkü aday kadrolarda ismi vardı. Çıkarılmıştı daha sonra. Ben de şaşırmıştım. Ondan giyemedi. Çok istiyordum ben de izlemek ama nasip olmadı yani.
Yiğit Can Ertunç'la konuşmaya devam ediyoruz. Transfer Merkezi'nin yazarlarından, onları Twitter'da bulabilirsiniz. Twitter'da Transfer Merkezi hesabında. Aynı zamanda bir de dergileri var. O dergiyi de okumakta fayda var. Okumanın hiç kimseye bir zararı yok. Yiğit Can Ertunç, şimdi geçeceğim tekrar.
Hı hı.
<laughs> Serap Toramans bir mesaj göndermiş bana Hollanda'dan. Zaman zaman çarşamba günleri bağlanıyor. Serap diyor ki o arkadaş da danaya ben de giriyorum diyor.
O arkadaşlar Donaya <laughs> Sağ olsun, sağ olsun.
Yani, pekala.
Teşekkür ederim.
Serap'a da sevgiler gönderelim. Serap'a da herkes soruyor bana Twitter hesabı var mı diye. Yok, Serap Toremans'ı Twitter hesabı açmaya ikna edemiyorum. Benim zamanım yok öyle şeylere diyor. Önümüzdeki çarşamba Hollanda'dan Türkiye'ye doğru bakacak yine. Selam olsun Serap'a ve biz Şampiyonlar Ligi'ne dönelim sevgili Yiğit Can Ertunç'la birlikte.
Hı hı.
Yiğitcan, dün Mehmet Çiftçi ile konuşuyorum. Mehmet Çiftçi Barcelona'da yaşayan bir Türk gazeteci.
Hı hı.
Aynı zamanda Barcelona taraftarı, Barcelona üyesi.
Hı hı.
Dedim ki ona birkaç gazetede yazan haberi refere ederek ne dersin, Barcelona efsanesi bitiyor mu? Evet dedi, bitiyor. Şimdi de dün kazanan City karşısında yine kazanan bir Barcelona. Oradan girelim. Sence Barcelona efsanesi bitiyor mu?
Tabii. Şimdi Sabri abi şöyle söyleyeyim, ben şu anda objektif olmaya gayret göstereyim. Çünkü ben Galatasaraylı olmama rağmen Fenerbahçe'yi bile çok sevdiğimi söyleyebilen bir insanım. Ama şöyle söyleyeyim, futbolda sevmediğim tek takım Barcelona'dır. Ama bunun futbolla pek fazla alakası yok. Birazcık tarihiyle, kültürel tarihiyle alakalı. Her neyse, ama şimdi tabii buna duygularımı katmayayım. Bence Barcelona efsanesi bitmiş olabilir. Bence şu anda en güçlü takım Bayern Münih. Dünyanın şu an en iyi takımı Bayern Münih.
O kesin.
Mesela.
Ondan yana bir kuşkumuz yok.
Hı hı.
Bayern Münih her anlamda dünyanın en iyi kulübü.
Hı hı.
Bu konu tartışılabilir ama ben de senin tarafındayım ama o başka bir şey.
Korkunç. Evet.
Barcelona efsanesi. Ben hiçbir zaman Barcelona dünyanın en büyük kulübü demedim. Hiçbir bölümünde.
Ben de demem.
Ama bir Barcelona efsanesi vardı, doğru. O Xavi ile, Iniesta ile, işte Messi ile oluşan Puyol'la, Busquets'le, işte ne bileyim Valdez'i saymıyorum.
Hı hı. Bir şey söyleyebilir miyim Sabri abi?
Pique ile. Evet, tabii ki.
Diyorsun ya Barcelona efsanesi vardı diye. Bence Barcelona trendi vardı. Barcelona bir trendti, geldi ve geçiyor. Ama mesela karşısındaki Real Madrid bir gelenektir bence. Yani Barcelona bir trend gibi geliyor bana.
Şimdi şöyle de bir şey. Şimdi eğer biz ta Franco döneminden bahsediyorsak ve o dönemde Real Madrid ile Barcelona arasındaki ezeli rekabetin, ezeli çekişmenin varlığından söz ediyorsak Barcelona trend demek benim çok kalbime sığmıyor Yiğit Can Ertunç.
Evet. Evet. Hı hı. He, ben daha ağır bir şey söylerdim de, daha ağır bir şey söyledim de söylemedim.
Ben bu konuda seninle yani hayır, ben seninle aynı fikirde değilim ama önemli değil. Aynı fikirde olmayabiliriz. Hiç problem değil.
Anladım. Olsun. Aha, bence de güzel.
Ama söylemeye çalıştığım şey şu. Ben mesela bu mesleğe yeni başladığım zamanlarda 95, 96, 97'lerde ki ne zaman oldu? Yaklaşık 15 sene önce oğluma Figo'nun formasını getirmiş bir adamım.
Hı hı.
Yani Barcelona olgusu var o zamanlardan beri Şampiyonlar Ligi'nde. Ama benim Barcelona efsanesi demem birazcık da La Masia'dan kaynaklanıyor. Yani efsane kavramım La Masia'yla benim.
Evet. Doğru.
Aslında La Masia bitiyor mu diye sorsam daha doğru.
Doğru. Abi hayır, bitmiyor. Şu anda zaten yetiştirdikleri de çok önemli oyuncular var. Mesela Kamerunlu bir çocuk var, Jean-Marie Dongu diye. Jean-Marie Dongu Şafak hatta tam ismi. Yani müthiş bir forvet. Yakın bir zamanda çıkar artık göreceği diye düşünüyorum. Şu anda şeyde oynuyor. C takımında oynuyor Barcelona'da ama hani Sadece bu da değil. Bir sürü adam var altyapılarında. La Masia biter mi ya? Ben zannetmiyorum. Hani hiç sevmesem de yiğidi öldür hakkını yeme. Mükemmel bir altyapıları var. Gayet de bayağı bir adam işliyorlar. Mesela şu anda Marc Bartra var yine La Masia ürünü. Onun da adının yani geçmediği bir İngiliz takımı kalmadı artık. Manchester United'dan tut işte Liverpool'a kadar bilmem neye kadar. Marc Bartra mesela önümüzdeki yıllarda yeni Pique olarak onu izleyeceğiz muhtemelen. Ama yani bitmiyordur.
O zaman bu söylediklerinden sonra Barcelona efsanesi de bitmiyor.
Hı hı.
En azından şimdilik bittiğine dair çok fazla emare yok.
Yok.
Diyelim ve Barcelona City maçına geçelim.
Hı hı. Geçelim abi, şöyle söyleyeyim. Ben <laughs> biraz enteresan bir yorumum olacak. Lescott bence dünkü performansıyla Türkiye'ye göz kırptı. Yani hazırım sizin için de <laughs> bana öyle geliyor.
Bak şimdi ya.
<laughs> Hani o seviyede daha fazla yok. Yani havlu çıkıyor. Bir kere çok ağır kalıyor falan filan. Yaktı dün zaten yani ilk golde. Hani Şampiyonlar Ligi'nde orada senin ne işin var? Mesela Matija Nastasic vardı. Niye o çocuk oynamıyor anlamıyorum. Çocuk kariyerinin ilk resmi maçına Real Madrid karşısında çıkmıştı ve Ronaldo'ya nefes aldırmamıştı. Daha kariyerinin ilk resmi maçı City ile kaç senesinde? 2 sene önce falan. Ne alaka şimdi Lescott, adam ahı gitmiş vahı kalmış. Neden hala oynuyor anlamıyorum. Bence Türkiye'ye hazır yani. Artık gelebilir. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> İkinci olarak da şeyi çok zayıf buldum City'de. Ben onu ta San Lorenzo günlerinden beri takip ediyorum. Espanyol transfer olmuştu. Sonra da City'ye geldi. Zabaleta var sağ bekleri.
Aha.
Yani bir enteresan yeteneksizliğini agresyonla kapatmaya çalışıyor. Sağa sola bağırarak falan filan. Olmuyor. Çok sırıtıyor. Olmaz. Daha iyi bir sağ bek lazım oraya. Yani bilmiyorum. City iyi değil. Zaten hocalarını da çok beğenmiyorum. Pellegrini. O İsveçli hakeme yaptığı hakaretten sonra iyice sıkkım sıyrıldı zaten. Yani bilmiyorum, City yapacak keşke eleseydi Barcelona'yı hiç sevmediğim için. Yani kim
Yani bir dakika, tamam Barcelona'yı sevmeyebilirsin ama bu akşamki maçın özeti City'nin kötülüğüne mi bağladın yani, bu mudur?
Tabii evet. Bir de hakem için Barcelona 12 kişi oynadılar diyorlar. Yok ya, adam güzel yönetti maçı yani. Neden öyle dediler onu da pek anlamadım. Gayet iyiydi bence hakem performansı. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz Sabri?
Yok, ben hiçbir şey düşünmüyorum. <laughs> Ben seni düşünüyorum. Şu anda bir soru soruluyordu bana daha gruplar sırasında Paris Saint-Germain'in Şampiyonlar Ligi şampiyonu olma şansı var mı diye.
Hı hı.
Tabii ki var diyordum. Niye olmasın? Paris Saint-Germain'de çok etkili oyunculara sahip takımlardan bir tanesi ama Paris Saint-Germain'in Şampiyonlar Ligi şansı olabileceğini söylemek için işte çeyrek finalde ya da ikinci turda İbrahimovic var mı yok mu ona da birazcık bağlı diyordum.
Var.
Var, yürüyor.
Bir de Matuidi. Hı hı.
Tabii işte o yani bireysel performansı yüksek bazı isimler var.
Hı hı. Hı hı.
Onlar olmadığı zaman onların da performansı çok düşecek. Öyle bakmak lazım diyordum.
Hı hı.
Şimdi Paris Saint-Germain'in Leverkusen karşısındaki performans çok belirleyici olmaz ama genel tabloda bakarsan ne dersin, bu sene bir sürpriz yaratabilirler mi?
Bayern'i yenemezler ama göz doyururlar. Yani şu anda da doyuruyorlar zaten.
Hani sadece de İbrahimovic gibi değil. Bence herkes gayet güzel, gayretli oynuyorlar. Yani mükemmel paslaştıkları söylenemez. Hepsinin biraz kafasına göre olduğu söylenebilir. Sermaye takımı olduğu için. Yani ama iyiler sonuçta, belli bir yere kadar gelmişler ve daha da gidecekler gibi gözüküyor. Ben Fransa'da Monaco'yu çok severim. Keşke bu yabancı sermaye girmeseydi de hala sevmeye devam edebilseydim. <laughs> Ama yani
Ya ama senin o zaman sevecek takımın kalmayacak. Gel ben seninle birlikte İstanbul 1.
yok yok.
Amatör Küme'ye gidelim izlemeye.
<laughs> Olabilir abi, benim çok sempatim var.
Bir onlar kaldı.
Yok yok ya, ben sevdiğim çok takım var. 24 takım falan var. <laughs> Yani,
Hayır hayır, bu güzel bir şey. Sen de benim gibisin. Yani çok sevdiğim takımlar, sevdiğim takımlar var ama hani benim onları sevme nedenlerim teker teker ortadan kalktı artık.
doğru. Çok var. Hı hı.
Sadece isimlerinden dolayı seviyorum. Şimdi sen Liverpool'a liman işçilerinin takımı diyebilir misin?
Hadi ya. Ben Liverpool'u da hiç sevmiyorum ama Everton tutarım ben.
Hayır mesela diyorum, hayır yani
<laughs> Yani Liverpool liman işçilerinin takımı diyemeyiz. Çıkış noktası o artık. Oradan uzaklaşmış yani. O demagojiye girer.
onu söylüyorum. Hepsi uzaklaştı artık.
Hı hı.
Öyle bakmak lazım.
Tabii tabii tabii.
Ben şimdi mesela bu programda hep söylüyorum, diyorum ki bir takım bir futbolla ilgili bir yorum yaparken lütfen kalbinizdeki futbol topunu düşünmeyin artık, onu bırakın, o topla bir yerde oynanmıyor.
Tabii tabii. Aynen.
Endüstriyel futbol topları, o büyük markaların futbol toplarıyla oynanıyor artık. Yani onun için yorumlarınızı da öyle yapın diyorum.
Evet.
Yani Liverpool artık liman işçilerinin kurduğu takım olmaktan çıktı.
Değil tabii. Hı hı.
Yani neyse, onlar çok farklı konular.
Şeydi Sabri abi, bunlar Şampiyonlar Ligi'ni aldığında o seneki kadrolarına toplam bir yıllık maaş gideri 107 milyon euroydu. Nasıl liman işçilerinin takımı olacak bu Allah aşkına, yani mümkün değil.
Yani ama şu var mesela, Liverpool'un Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu almasını hiç istemedim. Mesela ben o maçın rövanşı olarak değerlendirilebilecek Atina'daki finali vardı ya, Milan Liverpool maçı finali.
Hı hı.
Ben Liverpool'a daha fazla sempati <laughs> duymama karşılık Milan'ın o kupayı almasını istedim.
Evet. Hı hı.
Diyeceksin ki niye? Anlatayım.
Neden?
Anlatayım hemen. Şimdi ben ne zaman Anfield Road'a gitsem o Kop tribününde kocaman bir pankart açılır. O pankartta kupalar vardır işte. Ve en büyük kupa İstanbul Kupası'dır.
Hı.
Orada durur, İstanbul yazar orada. Ya niye o kupanın üstüne bir kupa daha gelsin ki?
Hadi ya. <laughs> Biraz milliyetçi hatta ya.
Yani biraz öyle bakarak istemiyorum Liverpool'un Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmasını.
Vallahi enteresan bir yerden bak. Ben de bilsem daha da istemezdim. Zaten <laughs> sevmiyorum, iyice istemezdim. Bir de yani yaptıkları, son yıllarda yaptıkları yatırımlar da çok kötü. Bu gittiler herkese en az 20 lira verdiler. Joe Allen'ı aldılar 18 milyon euroya Swansea'dan. Çocuk 12-13 maça çıktı. 18 milyon euro ne ara oldu anlamak mümkün değil. Neden o kadar verip de adamı şey baskısına sokuyorlar? Henderson'ı aldılar. O da kötü çıktı. Shelvey'i aldılar. Kötü çıktı. Bilmiyorlar herhalde. Ne bileyim, ben saygı pek şey yapmıyorum. Liverpool'un transferlerine falan hoşlanmıyorum.
Mirkovic'i alın. Ey Liverpool'lu yöneticiler, Mirkovic'i alın.
Evet.
Neydi, ne Mirkovic'ti?
Efendim Markovic, Zarko Markovic.
Markovic, ha pardon, Markovic'ten bahsediyoruz.
Hı. Aynen. Bu arada aynen 2.04 102 kilo.
2-0 2-0-4 102.
Bu arada Sabri abi Galatasaray Gabbiadini istiyor diyorlar ya.
Doğru.
Hani İtalya'da. Ben başka bir şey daha var internette haber.
Hı-hı. Dur ama onun şeyine gidelim.
Esasen
Öncesine gidelim de tam açalım. Mancini 2 günlük izin verdi takıma ve İtalya'ya gitti. Gabbiadini'yi izlediği yazıldı. Onu istediği yazıldı ve hatta Gabbiadini'den sordular. Dediler ki ne diyorsun buna? Vallahi bu işlere benim kulübüm bakar. Ben sadece kulübüme katkı sağlamaya çalışıyorum.
evet. Evet.
O da benim için güzel bir şey dedi.
Aynen öyle söyledi biliyorum. Pek oralı olmadı aslında yani. Çok sıcak bakmadı gibi.
Hı hı.
Şimdi şöyle aslında Mancini şeyi izlediler diyorlar. Inter'den kiralık Livorno'da oynayan İbrahima Mbaye diye bir futbolcu var Senegalli. O 19 yaşında onu izledi diyorlar. Öyle bir haber okudum. Vallahi çok iyi olur eğer onu alırlarsa. Hem stoper hem sol bek oynayabiliyor bu çocuk.
O zaman bir daha üstüne şimdi hem stoper hem sol bek deyince sol bek benim aklımda daha çok kalıyor.
Hı hı.
Çünkü Telis'e Real Madrid'in inanılmaz bir ilgisinin olduğu da İspanya'dan söyleniyor. Ama Real Madrid'in ilgisi demek bence bana sorarsan en az 30 milyon avrodur.
Öyle de daha ne oynadı ki ne ilgisi bilmiyorum. Bana biraz gerçekçi gelmiyor. Daha bir şey oynamadı ki adam ilgilensinler. Hani tabii ki potansiyeli eder 30 milyon euro da bir oynasın ondan sonra ilgilensinler.
Ama işte demek ki oynarsa <laughs> 50'ye çıkar korkusu var demek ki belki de.
Garibime gidiyor. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Yani Herrera'dan sonra çok iyi olduğu kesin de.
Neyse yani o yani sonuçta cep onların cebi ama dediğim gibi Galatasaray Telis'i verecekse hani 30 belki biraz şu anda afaki bir rakam olarak görünüyor olabilir ama 20'den aşağıda fiyat çekmez pazarlık yani pazarlık payı açık olmak üzere.
Hı hı. Hı hı. Olmaz. Bence de. Bence de.
Devam et şimdi.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim Galatasaray'da eksik gördüğüm yer veya eksik değilse bile eksiltilmesini düşündüğüm yer sağ bek. Eboue'nin gitmesi gerektiğini düşünüyorum Sabri abi.
Hı hı.
Ve Eboue'nin yerine de şöyle söyleyeyim. İki tane oyuncu var aklımda alınması çok iyi olabileceğini düşündüğüm. İkisi de Fransa'dan. Bir tanesi Sochaux'da oynuyor. Fransa'nın en iyi sağ beki Sebastian Corchia diye bir çocuk. Bu alınabilirse mükemmel.
Söyleyelim tekrar kulüplere katkımız olsun.
Hı? Tabii Sochaux'dan, Sochaux'un sağ beki Le Mans'da yetişmişti. Sochaux'a transfer oldu. Sebastian Corchia, İtalyan asıllı Fransız bir sağ bek. Şu an Fransa'nın bence en iyi sağ beki.
Tamam.
İkincisi de benim en sevdiğim, dünyada en sevdiğim altyapı Lens, yani Lan aslında, Lan deyince kimse anlamaz, Lens diyorum o yüzden.
Hı hı.
Lens altyapısından Serge Aurier. Şimdi Toulouse'da oynuyor. Fil dişili hem de. Fil dişi asıllı Fransız. O da yani Corchia ile hani başa baş gider. O da Fransa'nın en iyi ikinci sağ bekidir muhtemelen. Ama benim eğer bir Brezilyalı yapılanması varsa Galatasaray'da yani önereceğim tek bir isim var. Ben o çocuk yüzünden geceleri kalkıp Fluminense maçlarını izliyorum yani. Samimi söylüyorum. Igor Juliao diye bir çocuk var Sabri abi Fluminense'de.
Hı hı.
Igor Juliao. Yani o kadar istiyorum ki onun alınmasını. Madem Teles'i bulacak bir şeyiniz var, Scouting ağınız var. İnşallah Juliao da takılmıştır radarlarına. Ben sırf o çocuk için gecenin bir yarısında kalkıp yemin ederim maç izliyorum yani. Yani o şekilde.
Ama Sabri Ugan'la ısınma turu sayesinde <laughs> Yiğitcan bütün kulüplere scouting hizmeti veriyor böylece. Ne yapalım? Yani onlar da önce davransınlar, çabuk davransınlar.
Yani
Yiğitcan, çok teşekkür ederim.
ben de teşekkür ederim Sabri abi. Sağ ol.
Çok büyük bir keyifli sohbet oldu. Çok teşekkürler tekrar. Yiğit Can Ertunç, transfer merkezi yazarlarından. Twitter'da onlarla iletişim kurabilirsiniz. Bir de dergileri var. Artık söylediği isimleri not aldıysa eğer kulüpler gerçekten de çok önemli isimlerin altını çizdi. Biraz sonra basketbolu konuşacağız Nejat Sayman'la.